Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sabancı Holding'i inceleyeceğiz. Sahol'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin genel fiyat grafiğine bakıldığında mavi kanal içinde yükselen bir trend hareketi olduğunu, bu yükselişle de beraber ilk etapta yüz ona, yüz on sonrası oluşan düşüşlerle birlikte fiyatın gerilediğini, ancak tekrardan bu düşen kanalı kırmasının ardından yüz on seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Burada net bir ikili tepe oluşuyor. İkili tepe sonrası da fiyat yüz onun üstünde kalamayınca arkadaşlar tekrardan satışlarla ana trend çizgisine doğru bir geri çekilme kaydederek zirvesinden, yani yüz ondan seksen beş elli seviyesine düşüyor. yüzde yirmi ikiye yakın bir değer kaybı. Devamında burada yüzde onluk bir çıkış gerçekleştirerek hem bu düşeni kırıyor hem E M A'ların üstünde kalıyor ve bugün de sıfır nokta altmış dokuz düşüşle doksan üç altmış bölgesinden günlük kapanışını yapıyor. Genel görüntü pozitif. Burada net bir ana trendimiz var. Hisse zaten bu ana trend çizgisinden daha önce de tepkiler almış ve trendini sürdürmeyi başarmış. Bu düşüşte de yine seksen beş seviyesi güzel, yani ana trend çizgisi güzel bir destek oluyor. Destekle beraber şuradaki mavi trend çizgisini görüyorsunuz. Kırılım gerçekleşiyor. Kırılım ardından da E M A'ların üstüne kalarak güzel bir teyit, pozitif bir sinyal üretiyor arkadaşlar. Şimdi fiyatlarda burada bir satış baskısı olsa bile şurada gördüğünüz gibi hareket gerçekleşmesi mümkün. Düşüş kanalları kırılmasının ardından ise bir itki dalgası başlatır, belli bir seviyeye kadar yükselir. Ancak yükselişe olan inanç zayıf olduğu için tekrar satışlarla fiyat geriler ve genelde de trend çizgisinin hemen üst seviyelerine doğru, yani test dediğimiz bir e, pullback yapar. Bu pullback sonrası da tekrardan toparlanır ve trend kaldığı yerden devam eder. Burada da böyle bir durum olması söz konusu. Kısada doksan birin altında bir kapanış görürseniz arkadaşlar seksen sekiz ve seksen beş seviyelerine doğru bir geri çekilme görmemiz mümkün olabilir. Fiyat doksan birin üstünde kalırsa şimdiki anlatacağım senaryo gerçekleşmeyecektir. doksan bir kırılırsa arkadaşlar o zaman dediklerim gerçekleşebilir. Yani teknik olarak tabii ki de. Burada kısada fiyat doksan bir desteği önemli. doksan bir desteğin altında seksen sekiz, yani şurada gördüğünüz trend çizgisine doğru seksen sekiz, seksen sekiz kırılırsa da seksen beş seviyesine doğru bir düşüş kaydetmesi mümkün. Buralardan risk alacak arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle seksen beş seviyesinin altında stop loss seviyesini kullansınlar. Yani seksen dört seviyesi sizin stop loss seviyeniz olsun. Çünkü buradaki ana trend kırılırsa burada ilk etapta tepki gelmiş ama fiyat bir ters çanak yapar ve destek bölgesine geri çekilir. Bu desteği kırarsa düşüş yetmiş beş yetmiş bölgelerine doğru devam edebilir. Bu düşüşte beklemek istemiyorsanız seksen dört seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanabilirsiniz. Geri çekilmeleri de isterseniz orta ve uzun vade içinde kademeli alımlar yapabilirsiniz. seksen sekiz seksen beş iki kademe için uygun arkadaşlar. Kısada burada trade eden arkadaşlar da doksan bir doksan iki bölgesine geri çekilmelerde alım yapıp yüz bölgesi yüz direncini aşarsa da yüz on bölgesinden satış yapabilirler. Aslında dediğim gibi görüntü pozitif. Yani düşen kanal kırılımı sonrası bir trendin devam etmesi beklenir yüz on seviyesine doğru.
Ancak burada dediğim gibi olumsuz bir negatif fiyatlama olur. Sert satışlar görürüz. Hisse doksan bire gerilerse doksan bir önemli destek, desteğin kırılmaması gerekiyor. doksan birin üstünde kaldığı sürece sorun yok. Altında biraz daha negatif fiyatlama görebiliriz. Zaten o rakamları da az önce söyledim. Kafanız rahat etsin diyorsanız da kesinlikle fiyatta bir geri dönüş gerçekleşirse arkadaşlar seksen dört seviyesini stop loss seviyesi olarak kullanın. Çünkü ana trend kırılımı gelirse dediğim gibi düşüş devam edecektir. Bu da bizi yetmiş beş ve yetmiş bölgesine doğru, şuradaki destek bölgelerine doğru götürebilir. Fiyat buradaki geri çekilme sonrası da şurada gördüğünüz belli bir yatayda da kalabilir. Bu yatayda nasıl ki destek kırılmadıysa direnç üstü fiyatlamalarla trend devam ederse bu yatay sonrası da yine direnç üstü fiyatlamalarda trendin devam ettiğini görebiliriz. Kısada yüz on direnci önemli. Direnç üstünde yüz on seviyesi hedeftir. Buralar geçilmemiş daha önce. Yine buralardan satış olacaktır. O yüzden buradan risk almanız durumda, söylediğim rakamlarla alım yapmanız durumda yüz on bölgesini takip edin. Bu direnç üstü fiyatlamalar uzun vadede yüz kırk beş yüz elli bölgesi hedef olacağı gibi burasından oluşan, yani dirençten oluşan satışlarla da hisse tekrardan yüz seviyesine doğru geri çekilebilir. Dirençler bu yüzden önemli. Kendi pozisyonunuza göre buradan satış yapın veya devam edin arkadaşlar. Ancak yüz on üstünde bir momentumda bir zayıflama olmazsa, trend devam ederse uzun vadede sahol tarafında yüz kırk beş yüz elli bandı da hedef fiyat olarak takip edilebilir. Sahol bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.